Otel çürümüş et ve unutulmuş sırlar kokuyordu. 408'in duvar kağıdındaki geometrik desenlerin arasında iğrenç bir anormallik vardı. Gözleri mühürlü, çenesi kilitli, duvara gömülmüş bir insan yüzü kabartması. Genç bir kadın duvara dokunduğunda soğuk, nemli bir deri hissetti. Gece duvardan sızan ıslak ve balgamlı nefes sesiyle uyandı. Sanki biri ensesine soluyordu. Görevli sadece rutubet deyip gitse de ertesi gece dehşet arttı. Yastığının hemen arkasından kemiklerin sürtünme sesi ve etli tıkırtılar geliyordu. Şey dışarı çıkmaya çalışıyordu. Kadın korkudan felç olmuş halde sabahı bekledi. Gün doğduğunda duvar pürüzsüzdü, yüz gitmişti. Titreyerek rahatladı ve aynaya yürüdü. Yansımasına baktığı an çığlığı boğazında düğümlendi. Duvardan kaçan o lanetli kabartma şimdi aynanın camına hapsolmuştu. Ama artık yabancı değildi. Camın derinliklerinden ona bakan, gözleri oyuk, ağzı sessiz bir çığlıkla mühürlenmiş kendi ölü yüzüydü.